Şimdi öncelikle tabii Yenicelilerin 100 kişilik bir kontenjan ayrılması yaşanan süreçte bizi ziyadesiyle mutlu etti. Ancak tabii kontenjan olarak 100 kişinin yeterli olup olmadığı bizim açımızdan tabii yeterli değil. Çünkü Yenice daha fazlasını hak ettiğini düşünen arkadaşlarımızla beraber hareket ediyoruz düşündüğümüzden. O yüzden hani ama hiç olmamasından 100 kişinin olması daha iyidir.
Yeniceliler Eğitim, Kültür, Turizm, Spor ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Bülent Bağbaşı, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na Yenice'den 100 kişi alım oldu. Bu sayının az olduğunu düşünüyor musunuz? Ayrıca Yenice olarak Zonguldak'a bağlanmak için referandum yapmak gibi bir düşünceniz var mı sorularına yanıt verdi. Yenice'nin Zonguldak'a bağlanması ile ilgili olarak Dernek Başkanı Bülent Bağbaşı şunları ifade etti.
Zonguldak'a bağlanma şimdi Yenice halkı şöyle, zaten ilk Karabük il olduğunda Zonguldak'a bağlanmak gibi bir talepleri olmuştu. Ancak tabii bu benim şu anda Yeniceliler Derneği olarak üzerinde durabileceğim veya bununla ilgili herhangi bir açıklama yetkisine sahip değilim. Ama gönül ister ki Zonguldak'la Karabük, Vartı bu bölgelerin birlikte hareket edebilmesini, beraber yürümesini biz arzu ediyoruz. Temennimiz de odur. İnşallah ilerleyen süreçlerde de Büyük Zonguldak ideali doğrultusunda hareket etme bizim genel prensibimiz.